Avrupa Şampiyonası Euro iki bin on ikide finale sadece bir adım kaldı. Güçlü rakipler Almanya ve İtalya bu akşam Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beşte Polonya'nın başkenti Varşova'da karşı karşıya geliyor. Kent sokakları iki takımın renkleriyle donatılırken Almanlar turnuvadan şampiyon olarak çıkacaklarına inanıyor. Bu akşam Almanya iki sıfır kazanır.
Ganz klar Sieg. zwei null Deutschland.
Aber jetzt ist es so, dass Deutschland gegen Italien noch nie gewonnen hat bei einem großen Turnier.
Fakat Almanya şimdiye kadar turnuvalarda hep İtalya'ya yenildi.
Wie geht's heute aus?
Bir ilk yaşanmalı.
Irgendwann ist immer das erste Mal und deswegen denke ich, ähm, nach der Performance bis jetzt in der Vorrunde und im Viertelfinale kann da eigentlich nichts schiefgehen.
Gruptaki müthiş performansımızın ardından yarı finalde hiçbir şey ters gidemez. Dünyada Squadra Azzurra yani mavi takım olarak adlandırılan İtalyanlarsa tarihin tekerrür etmesini istiyor.
Ah, penso che sia una partita molto difficile perché la Germania è la squadra più forte dell'europeo, però noi siamo l'Italia, possiamo vincere.
Zor bir maç olacak. Almanya en güçlü takım ama biz İtalya'yız. Umuyorum kazanacağız ve finalde İspanya'yı yeneceğiz.
E spero che vinciamo, voglio, voglio battere la Spagna in finale.
Alman milli takımında oynayan Mroslav Klose ve Lukas Podolski'nin Polonya asıllı olmasından dolayı Panzerlerin Varşova'da desteği arkasına alması bekleniyor.
Am Abend rollt hier in Polen bei der Euro zweitausendzwölf zum letzten Mal der Ball.
Euro iki bin on ikide top son kez Polonya'da dönecek. İki büyük isim Almanya ve İtalya arasındaki maç Squadra Azzurra'nın hep kazanmasından dolayı daha da önemli hale geldi.
Deutschland gegen Italien, ein Duell zweier großer Namen, das bislang bei wichtigen Turnieren immer die Squadra Azzurra gewann.
Kent ise hala sessiz fakat biletlerin tamamı satılmış durumda.
Noch ist es ziemlich ruhig in der Stadt, doch beim Spiel im ausverkauften Nationalstadion wird noch einmal richtige Europameisterschaftsstimmung aufkommen.
Ulusal Stadyumda bir kez daha gerçek Avrupa Şampiyonası havası esecek.
Sebastian Sam für Euronews aus Warschau.